World can't survive if you stay together.
I'm with you to the end.
Venom The Last Dance filminin çekimleri sonunda tamamlandı ve filmin final fragmanı on iki Eylül Perşembe günü yayınlanacak. Film hakkında elimize geçen yeni bilgiler ve teaser üzerinde inceleme yapacağım. Ayrıca Andrew Garfield'ın Spider-Man olarak geri dönmesi hakkında da konuşacağım. Çünkü onun da yakın zamanda bir filmi çıktı ve Spider-Man olarak ne zaman geri döneceksin sorusuna sonsuz ihtimaller ve konular olduğundan bahsederek her an geri dönebileceğini söyledi. Elbette bu video içerisinde tüm detayları ele alacağım ancak başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Venom, The Last Dance. We need a disguise.
Why do you keep knocking people out?
Venom The Last Dance filminin çekimlerinin hala devam ettiğini en son birkaç gün önce sizlere söylemiştim. Venom The Last Dance filminden yeni bir teaser yayınlandı ve bu teaserda yeni bir simbiyot ortaya çıktı. Venom'un üçüncü filmi için hala yeni sahneler çekildiğini çok iyi biliyoruz. Madame Web filminin batmasıyla birlikte Sony artık elindeki filmlere daha fazla para ve emek vermeye başladığını açıkladı. Kraven the Hunter filmine bile aslında hiç görmeyeceğimiz bazı karakterleri dahil etti. Filmin vizyona girmesine neredeyse bir ay kalmışken hala yeni sahneler mi çekiliyordu derseniz evet çekiliyordu. Las Vegas sahnelerinin çekimleri filme sonradan eklendi. Hatta şu en son yayınlanan teaser'da gördüğümüz yeşil simbiyot bile yeni eklenen sahnelerden biriydi. Zaten görselliğinin kötü olmasından ve Carnage'ın tasarımının kullanılmasından bunu hemen anlamıştık. Bu noktada Sony filmin sonunu saklamak ve gizli tutmak için son ana kadar bekledi. Filmlere daha fazla emek vermek ve yeni sahneler eklemek için sağlam bir bütçe ayırdı. Çünkü Sony yeni gelecek olan filmlerin Madame Web filmiyle aynı kaderi paylaşmasını istemiyordu. Bu yüzden yeni yayınlanan teaser'da gördüğümüz yeşil simbiyotun yapısı çok büyük ihtimalle filmde değişecek gibi görünüyor. Belki karakterin tasarımını kırmızı ve siyah yapabilirler. Çünkü fragmanda Eddie'nin eline uzanan başka bir simbiyot görüyoruz. Eddie'nin içinde Venom varken başka bir yerde Eddie'ye uzanabilecek iki alternatif karakter var. Belki üç de olabilir ve bunu sizlere zaten videonun sonlarında söyleyeceğim. Bunlardan bir tanesi Toxin ve diğeri ise Scream'di. Hatırlarsanız Toxin Patrick Mulligan'ın bedenini tamamen ele geçirdi. Şu anda onu bu simbiyottan kurtarmak Eddie Brock ve Venom'a kalmış durumda. Bu filmin sonunda Venom'un ölme ihtimaline karşı hala bir kozumuz var. Yakalanmamak. Şaka şaka. Çünkü filmin başında yakalanan ufak Venom parçası sayesinde Venom ölse bile tekrardan geri dönebilir. Yani filmi izlerken Venom ölürse bence hemen üzülmeyin çünkü kovan bilgisi sayesinde Eddie Brock'la yaşadığı her şeyi tekrardan hatırlayacak. Zaten teaser'da birbirine bağlı dallardan oluşan simbiyot kovanını görüyoruz. Bu simbiyot sarmalı Venom'un bahsettiği kovan bilgisi olmalı. Bu bahsettiğimiz kavram simbiyotların ortak bilinci olarak geçiyor ve çizgi romanlarda da vardı. Şimdiye kadar gelmiş geçmiş hatta ölmüş olan tüm simbiyotların bilinci bu ortak kovan bilgisine aktarılıyor ve aslında bu bölge onların ahireti gibi bir şey. Hatırlarsanız daha önce aynı kavramı Transformerlar öldüğünde nereye gidiyor videosunda da açıklamıştım. Knull simbiyotiklerden topladığı verilerin kayda alınması için böyle bir sistem yaratmış. Sizin anlayacağınız Venom ya da Carnage ölmüş olsa bile aslında gerçek anlamda ölmüyorlar. Onların bilinci, yaşanmışlıkları ve gördükleri her şey bu süper simbiyotik bilgisayarda depolanıyor.
Tabi şu anda kovan bilgisi sadece ölmüş olan simbiyotlarda geçerli değil tabii ki dostlar. Çünkü ölmüş olan simbiyotlardan bir tanesini Spider-Man üç filminde göstermişlerdi. Hatta bizim Venom çok büyük ihtimalle o Venom'un yerine geldi. Bilmeyenler varsa evet, simbiyotlar aslında canlı birer süper bilgisayardır. Hatta teknolojik aletlerle araları oldukça iyidir.
Francis Barrison. Sen Estes sakini vur.
Pekala.
Gözlüyorum, bekliyorum.
Venom Let There Be Carnage filmini izlerseniz Venom'un gördüğü hiçbir şeyi unutmadığını anlarsınız. Yani Venom tam anlamıyla bir süper zeki bilgisayardır. Fragmanda bu sisteme özellikle gönderme yaptıklarını görmek dikkatimi çektiği için sizlerle paylaştım. Filmde Scream'in ev sahibi olacağını söylediğim kadını buradan çok daha net şekilde görüyoruz. Dünyaya gelen yeni meteoritlerin içinde simbiyotlar olduğunu düşünüyorum. Spider-Man iki oyununu oynadıysanız bir sahnede Miles'ın simbiyotlarla telepatik bağlantı kurduğunu ve kovan bilgisi sarmalına geçiş yaptığını görebilirsiniz. Bu sarmal sayesinde tüm simbiyotların ortak bilinç ağı olması gerçekten muazzam bir şey. Evet, filmde bu tür detaylara değinecekler ve belki de bizleri tatmin etmeyecek ama umarım filmde Scream'i görme şansımız olur. Özellikle şu sahnede Eddie Brock'a uzanan simbiyotun Scream ya da Toxin olmasını gerçekten çok istiyorum. Eğer ki filmde şu kadını bu kadar süre gösterip Scream'i getirmezlerse bir puan kırarak filme başlayacağımı söylemek istiyorum. Yeni gelen teaser'da Xenophage'in daha çok sahnede yer alacağını göstermişler. Özellikle birçok sahnede Venom'un peşine düşmesi ve sürekli ondan kaçmaya çalışmaları beklediğinden daha çok sahne olduğunu göstermiş oldu. Ancak Xenophage sadece Venom'un mu peşinde yoksa diğer simbiyotları da avlayacak mı? İşte bunu da düşünmemizi istiyorlar. Çünkü bildiğim kadarıyla Xenophage aslında kontrol edilebilen bir canavar değildi. Önüne gelen tüm simbiyotları yemek isteyeceği için belki bir noktada Toxin, Venom ve belki de Scream ittifak kurabilirler. Hani sizlere sürekli ilk filmde hibrit gelebilirdi ama harcandı falan diyordum ya, işte bu sahnede gördüğümüz şey bir süper simbiyot olabilir. İçinde Venom ve diğer simbiyotların olduğu bir simbiyot kovanı Xenophage'i durdurmak için güçlerini birleştirmiş olabilir. Bu sahnede Eddie Brock'u tekrardan Venom'a ulaşmaya çalışıyor gibi göstermişler. Hibrit öyle bir şey ki içinde insan olmasa bile güçlü bir formda kalabiliyordu. Hatta ilk filmin final savaşında Riot, Venom'u ve Eddie'yi içine alarak kendini bir süper simbiyota dönüştürmeyi başardı. Venom normalde siyah olurken bu simbiyotun biraz daha farklı bir renkte olması da bana bu ihtimali düşündürdü. Elbette final fragmanı gelene kadar konuşmak için çok erken ancak neler düşündüğümü ve aklımdan neler geçtiğini merak ediyorsanız diye açıklamak istedim. Bu arada Venom ve Eddie'nin uçak sahnesinde Tom Cruise'un bunu nasıl yaptığını sorduklarını görüyoruz.
Told you we could fly!
How does Tom Cruise do this?
Bilmeyenler varsa Tom Cruise Görevimiz Tehlike filmi için uçağa bu şekilde dışarıdan bağlanıp gerçekten de böyle bir sahne çekmişti.
Bunu yapmak simbiyotlu bir adam için bile son derece zorken Superior Iron Man için bebek oyuncağıydı. Son sahnede ise bir adamın kıyafetlerini çalıyorlar. Kılık değiştirmek için bir adamın kıyafetlerini çalmaları ise aslında Venom serisine bir hakaret kabul edilmeli. Çünkü çizgi romanlarda Venom Peter'ın kılık değiştirmesine yardımcı olabiliyordu. Venom simbiyotik özelliği sayesinde Peter'ın üzerine farklı kostümler entegre ediyordu. Filmi hazırlarken böyle detayları kaçırdıklarını gördükçe acaba filmden çok mu şey bekliyoruz diye düşünüyorum ama gerçekten olması gereken şeylerden fazlasını beklemiyoruz. Vallahi artık Knull falan görmeye geçtik, bari fragmanda gördüklerimizi alsak yeter diyoruz. Şimdi Andrew Garfield meselesine gelecek olursak Venom üç filminin ilk sızdırıldığı söylenen senaryosunda gerçekten de Andrew Garfield'ın filmde olacağını söylüyorlardı. Ancak fragmanın yayınlanmasıyla birlikte sızdırıldığı söylenen senaryoyla hiçbir alakası olmadığını zaten konuşmuştuk. Bu yüzden filmde Tom Holland'ın bir versiyonu olsa bile Andrew Garfield'ın olmasını gerçekten beklemiyorum. Ancak sonsuz olasılıklardan ve Amazing Spider-Man üç filminden bahsederken aslında Doomsday ve Secret Wars'ta geri döneceğini ima etmesi gerçekten çok muhtemel bir durum. Çünkü bu şekilde devam ederlerse Andrew Garfield gelecekte üç M C U filminde kesin bir şekilde geri dönecek. Bunlar sırasıyla Avengers Doomsday, Spider-Man dört ve Avengers Secret Wars filmleri olacak. Bu yüzden artık geri dönemeyeceğim falan demesinin bir anlamı kalmadığı için sonsuz ihtimallerden bahsediyor. Gerçekten filmde gelmesini hiç beklemiyorum ama gelirse de Sony'ye helal olsun derim. Deadpool and Wolverine filminde Void'da çekilen tüm sahneler sızdırıldı derken kimse filmde Human Torch'un burada olmasını beklemiyordu. Deadpool and Wolverine filmi bir milyar doları geride bırakırken Sony de böyle bir şey yaparsa en azından filminin reklamını yapmış olur. Bakalım on iki Eylül'de yayınlanacak fragmanda daha neler gösterecekler. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.